Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi Luna Park'a geldik. Tarihe Dokunmak ve Tektekçi T V ile. İkisi de şu anda yanımda. Şimdi boks yarışması yapacaklar. İlk vuracak olan Tarihe Dokunmak. Şimdi izliyoruz.
Yapıştır kanka. Yapıştır.
Tarihe Dokunmak, evet, iyi bir skor yaptı. iki bin dört yüze geliyor mu? Geçti.
Vuramadım ki.
iki bin dört yüz otuz beş, otuz altı. iki bin dört yüz otuz yedi yapıyor Tarihe Dokunmak.
Evet şimdi tek tek. Lan niye oraya etmiyor?
Şimdi Tek Tekçi, Tektekçi T V'yi izliyoruz.
Lan kanka. Kanka niye ilk orada diyor zaten illa vurma hakkımız vardı ya.
Evet, şimdi Tektekçi T V
Oğlum bu hayvan gibi lan.
geliyor. Tektekçi T V bakalım kaç yapacak?
Yapıştırıyor.
Yapıştır.
Oğlum bu hayvan gibi lan. Kanka onu bir yanlışlık var değil mi?
Ne bileyim ben çarptım.
Tektekçi T V iki bin elli dört yaptı.
Ben mi kazandım?
Ve şanslı takipçide sıra.
Kim o? Sen mi?
Şanslı takipçi.
Bir daha sen.
Evet, şimdi sıra bende.
Arkadaşlar şimdi Samsun'dan takipçim de yanımda.
Ben yavaş vurdum şimdi.
Beraber geziyoruz ve yapıştırıyor.
Oo, bak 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 bak.
Hadi bakayım.
Yapıştır. Ne, ne yaptın? Bir daha vur.
Olmadı. Bir daha.
Aa, bu ne ya?
İlk önce bir yanlışlık oldu ama olsun arkadaşlar. Ayağa kaydı orada. Rampa burası. Bakacağız. Şampiyon tarihe dokunmaz.
Bunda bir hile var ya. Niye böyle oldu? Bir daha, bir daha vuracağım lan.
Nasıl yok? Dur. Durduruyoruz arkadaşlar. Hile varmış öyle diyor Tektekçi T V. Hayır durdurmayalım.
He, devam. Gel, geldiği anda devam.
Çağıralım. Ha. Evet. Tektekçi T V kabul etmedi ve bir lira daha attı oraya. Bakalım ne olacak? Şampiyon kim? Yapıştır kanka. Sen gönüllerin şampiyonusun. Benimki kaçtı? iki bin üç yüz'e beş değil mi?
Evet.
Arkadaşlar zorlamaya gerek yok.
Tamam, kapatalım.
Buranın şampiyonu Tarihe Dokunmak, gönüllerin şampiyonu Tektekçi T V.
Kırmızıya bas, kırmızıya.
Kalplerin şampiyonu da takipçimiz.